Orhan, hadi gidiyoruz oğlum.
Nereye baba?
Sana bayramlık ayakkabı almaya.
Yaşa babacığım.
Senin bir isteğin var mı anam?
Sağ ol oğlum. Sen Orhan'ı sevindir yeter.
Selamün aleyküm, hayırlı işler.
Aleyküm selam, sağ ol. Dükkana göz kulak ol, şimdi geleceğim.
İçeridekilere bakalım, bu sana büyük gelir.
İbrahim kardeş, pazar yerinde Rıfat'ı gördüm. Kamil'i takip ediyordu.
Nasıl? Beğendin mi bayramlıklarını?
Beğendim baba, çok beğendim.
Çıkar da sarayım.
Elimde götüreyim mi baba?
Peki oğlum.
Hayırlı olsun.
Bu ayakkabıları hiç giymeyeceğim baba.
Neden Orhan?
Eskirler sonra.
Giymemek olur mu oğlum? Senin bayramlık ayakkabıların bunlar.
Kamil.
Kamil! Kardeşim, koçum benim, kardeşim benim. Nasıl kıydılar sana? Nasıl, nasıl kıydılar?